Merhaba herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Buse.
Evet, benim adım da Berat.
Evet, biz ikimiz kardeşiz. Ve bu kanalı niye açtık? Bu bizim ilk videomuz. Böyle bir video çekmek istedik. Dedik ki hani kanalı niye açtığımızı söyleyelim. Önce bir kendimizi tanıtalım. Çünkü sonra <laughs> acayip saçmalıkla videolar gelebilir. Hani bunlar kim demesinler diye. Biz bu kanalı açtık çünkü şu anda karantina günlerinde evdeyiz. Bir şeyler yapıyoruz. Dedik ki bunlar hani hem bize böyle ileride anı kalsın. Hem de güzel şeyler yapıyoruz yani. <laughs> Bence başkalarına fikir olabilir. Onun için böyle videolaştırıp YouTube'da paylaşmaya karar verdik. Böyle. Bir şeyler demek ister misin?
Hayır.
Hayır. <laughs> Böyle. Bu şekilde. Ne tarz videolar çekeceğimizden bahsedelim. Berat çok fazla oyun oynuyor. Onun için o oyun videoları çekmek isteyebilir ve nasıl bir şeyler yapmak istiyorsun?
Bütün oyunlardan çekeceğim yani. Yapabildiğim, oynayabildiğim bütün oyunlardan çekeceğim. Hatta bu videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Hani şu oyunu oyna, işte bu oyunu oyna falan tarzında. Ama klasik olarak hani herkesin, her YouTuber'ın çektiği gibi PUBG çekeceğim. İşte belki Supercell oyunlarına birazcık kafa yorabiliriz. O şekilde yani.
Sen hangi oyunları oynuyorsun onları söyle.
Ya ben genelde
Ben bilmiyorum bu arada. Benim hiç ilgimi çekmiyor. O videolarda büyük ihtimalle ben olmam. Onlar hani oyun videosu zaten farklı bir şey oluyor, konsept oluyor. Onun için onlarla ilgilenen sen kısım sen olabilirsin. O yüzden söyle hangilerini oynuyorsun.
evet bunu yani şu anda ben birçok oyun oynuyorum. Supercell'in tüm oyunlarını oynuyorum. Belki bilenleriniz vardır. İşte Clash of Clans olsun, Brawl Stars olsun ya da Royale olsun işte hani yani Boom içinden tutun öbürüne kadar hani hepsini oynuyorum.
Mumbiç.
Yani Boom Beach güzel bir oyun aslında. Yani onun dışında PUBG oynuyorum.
Hmm.
İşte ne diyeyim başka hani tank oyunları oynuyorum, başka oyunlar oynuyorum. Yani bilgisayardan oynuyorum, LoL oynarım mesela. Hani başka oyunlar, bir sürü oyunlar var yani. Bunun belki ayrı olarak bir videosunu da çekebilirim hani şu oyunu oynayayım, bu oyunu oynayayım falan diye. Siz yorumlara yazmayı unutmayın. Hani şu oyunu oyna, bunu kas. Burada şuraya gel, hani bunu bize göster falan.
Bunu kas.
Bunları yapabiliriz yani, yapabilirim yani.
Böyle bir şey mi var? Onu kas deyince yani orada ilerlemek mi?
Yani mesela örneğin şöyle bir şey olabilir. Mesela Clash of Clans için söylüyorum. Köy binası 10'a kadar gel, geliştir.
Hmm.
Ardından bize bir klan savaşı göster. Köy binası 10'da nasıl klan savaşı yapılır? Ya da işte köy binası 10'da nasıl ganimet toplanır? Nasıl hızlı bir şekilde gelişilir? İşte kral kraliçeyi kaç yaptıktan sonra köy binası 11 gerekir. Bu tarz şeyler bunlar hani bu tarz konular ya da işte PUBG'de şöyle taca çık, taçta bakalım kimler nasıl oynuyor? Bot geliyor mu?
Hmm.
İşte yeni mod geldi mesela PUBG'ye. Atıyorum mesela güncelleme geliyor, yeni mod geliyor.
Yani senin gibi oyun oynayanlar bu söylediklerini bot falan bunları biliyorlar değil mi?
Evet, bunları biliyorlardı canım.
Ha, tamam.
Mesela PUBG'de yeni bir mod gelirse mesela onu bize göster nasıl bir şeymiş falan. Hani biz oynamadan sana soralım diyenler için. Mesela öyle bir şey yapacağım.
Hmm. Hı hı.
Böyle bu şekilde yani.
Anladım. Ben de kendimce bir şeyler yaparım herhalde <laughs> diye düşünüyorum. Ben de böyle yemek alışveriş videolarını izlemeyi seviyorum. Alışveriş videoları yapabiliriz.
Ondan sonra yemek tarifleri verebilirim. Yani yemek kanalı değiliz ama güzel tariflerim var, kendime özel.
Ya daha çok her kesimden bir kanalız yani.
Tarif verebilirim.
Her şeyi yapacağız.
Böyle yani evde neler yapıyoruz, onlarla ilgili böyle video çekmeyi planlıyoruz.
Evet.
Bizi sever de takip etmek isterseniz tabii ki takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ama bu kanal yani bunun için kurulmuş değil. Hani abone olsun, abonesi fazla olsun veya para kazanma amaçlı kurulmuş bir kanal değil. Ama tabii abone olursanız tabii ki mutlu oluruz yani.
Hobi amaçlı.
Değil mi?
Evet, bir de evet.
Bizi takip eden, seven insanlar olduğunu bilmek mutlu edebilir bizi.
Evet, bir de şöyle bir çekiliş yapmak istiyoruz biz. Tabii bunun çekilişini yine Instagram'da tekrardan paylaşacağız ama hatta aşağıdaki açıklamaya da Instagram'larımızı koyarız. Bir çekiliş yapacağız. Xiaomi Redmi Note 8 diye bir telefon hediye etmek istiyoruz. Hani kanalı yeni açtık. İşte insanları teşvik edelim, hediye edelim. Böyle bir şeyler hediye edelim amaçlı.
Onun markası Xiaomi mi?
Evet, Xiaomi Redmi Note 8.
Nasıl söyleniyor?
Bilmiyorum işte çok, çok önemli değil.
Xiaomi. Xiaomi. <laughs> Redmi Note 8 mi?
Evet.
Note 8.
Bu telefonu hediye edeceğiz.
64 GB mıydı?
Evet.
64 GB bir tane.
Hı hı. Yanında şarj aleti, kulaklığı falan olsun.
Artık kutusundan <laughs> ne çıkıyorsa o.
Ya ya hayır, o şekilde değil.
<laughs>
Bazılarında olmuyor yani. İkinci el değil yani, sıfır bir telefon.
Onların kulaklığı olmuyor sanırım. Evet, sıfır bir telefon. Seçtiğimiz kişinin istediği rengini de alabiliriz.
Evet. Sorun değil.
Böyle.
Evet, Instagram'dan zaten
Hatta bir kişiye mi yapalım, birkaç kişiye mi? Bence 3 kişi falan olsun.
tamam, 3 kişi olsun.
3 kişiye yapalım.
Tamam. Kurallar şöyle olsun.
Çekilişe katılın. 3 kişiye 3 tane telefon, istediğiniz renk. İşte hani o model Note 8.
Evet. Zaten 3 rengi var benim bildiğim şekilde. Hani turuncu rengi var.
Hı hı.
İşte
Turuncu değil, mavi var galiba.
Neptün mavisi var.
Mor var. Beyaz, siyah vardır.
Mor var, beyaz, siyah var. 4 renk falan var ortalama.
Yani
Hangisini isterseniz onu alırız. Problem değil. Bir de kurallar şöyle olsun. Katılma kuralları. Bu videoyu beğenmek, Instagram'dan bizi takip etmek ve bir de bu videonun, evet, kanalımıza abone olmak.
kanalımıza abone olmak olabilir. Bizim ikimizi takip etmek, kanalımıza abone olmak ve bu videoyu beğenmek olabilir.
Evet, bu kişilerin arasından seçeceğiz. Instagram'da ikimiz de detaylı olarak zaten hani bunu paylaşırız ya da videoları gösteririz.
Hı hı. Sonra bize şey yazın. DM'den Berat'a ya da bana işte şartları yerine getirdim diye yazın.
Hı hı.
Onlar kontrol edecek. Biz tabii hepsini bilmiyorum. Kontrol edebilir miyiz?
Ederiz ya, problem değil.
Kontrol edilecek onlar. Ona göre çekiliş yapılacak. Bu şekilde.
Ve ona göre bir kazanan çıkacak.
Ve kazananı da açıklarız. Ya buradan ya Instagram storylerden.
Evet.
Ama şey yapın yani, bize DM'den ulaşın. Çünkü biz size tekrardan nasıl iletişim kuracağız? Hani Instagram üzerinden iletişim kurarız büyük bir ihtimalle.
Evet. Evet, şartları yerine getirdiğiniz zaman bize Instagram'dan DM olarak mesaj atabilirsiniz.
Böyle.
Evet, bu şekilde kendimizi tanıttığımıza göre yeni videolarda görüşmek üzere.
Ay çok garip o. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.